Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bobby on beş kırk beş komutları göstereceğim. Tüm komutları göstereceğim. Biraz önce video yarıda kaldığı için şunları yapmıştık. Bu el kaldır. Bunu da göstereyim. Bunu galeriden kopyalayıp ondan sonra sihirli yazıyla şey yapın. Alabilirsiniz. Bu el kaldırma. Bu el indirme. Bakın. Bu meteor. Hemen bunu da şey yapın. Ekran fotoğrafı çekin. Örs. Örsü bayağı iyi örs. Yap. Yamult. Bu ne oğlum ya? Tamam. Bunları aktif edeceğiz şimdi. Bak, bu el kaldır. Böyle el kaldırıp indirebiliyoruz, çok iyi. Şimşek. Bu meteor. Biraz önce gösterdim zaten komutları. Bu örs düşürme. Bakın şimdi. Tak tak. Tak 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 tak. Çok iyi, bu da yamultma komutu. En son böyle. Şimdi uçurma komutundan devam edelim. Uçur. Uçurma. Şimdi bunu da ezberimde değil. Diğerleri ezberimde de bu tam ezberimde değil. Bunu zaten ezberlemek biraz zor. Tamam. Böyle bir de uçtuğunu partiküller olarak görmeyeceksiniz. Bir dakika düzenleyeyim, ondan sonra ekran görüntüsü alın siz. Alacaksınız. beşe. Hatta şunu şöyle yapalım. on beş yapalım bunu. Şöyle hemen bunu görün. Tamam. Böyle yavaş yavaş yükseliyor. Şimdi yine komutu verebilirim. Run particle anvil verdim. Düşürme verdim. Küçülme komutu. Küçülme komutu verebilirim bakın.
Şu komutu kopyalayın hemen. Bunu da açın. Bakın küçüldünüz. Bak gerçek halim bu. Küçüldükten sonra bu. Şöyle yapayım hemen, değiştir. Bedrock'ta çok iyi olmuyor ama en fazla bu kadar yani. Neyse. End kristali. Ne komutu? Şey komutu vereyim. Hmm. Kafes komutu verebilir. Kafes komutu vereyim ki. Ya da ilk önce ilk önce bu şey. Hop diyelim bunu. Yanlış yere yaptım. Hasar komutu vereceğim. Nitroksin, hiperoksin komutları vereceğim. İşte aynı şey zaten. Evet. Neredesin? Neredesin? Tamam, burada. Hop diyorsun buraya. Buraya. Buralar yanında olması için bunu diyorsun. Buraya Sonic. Bunu kopyalayın. Kopyalamayın çünkü daha yanlış yaptığım bir şey var. Şunu ekleyip kopya. Kafasına bunu ekleyeceksiniz. Böyle Boralo çok fazla hiperoksin içince böyle yanında şeyler çıkıyordu. O işte bu. Şimdi hareket diyelim. Comment. Hatta bu ezberimde playmation, openimation. Tat tat. Bu hareketimiz. Bunu kopyalayın. Tabii ki her zaman yaptığım hata olarak bunu ekliyoruz. E bunun hasarı lazım diyorsanız haklısınız. Hasar komutu da yazalım. Lazer komutu vermeyeceğim. Hatırlamıyorum lazer komutunu.
Aslında hatırladığım bir şey var. Onu verebilirim. Tamam. Olur. Şimdi ne yapacaktık? Hasar. Hasar nerede? Bu hasar komutu. Şunu kopyalayın hemen. Bakın şöyle. O Playmation animasyon işte o şeyle de bunu da düzeltebilirsiniz. Bakın. Şimdi şey vereyim hemen. Lazer. Hyperoxy modum falan var. Onları yükleyebilirsiniz. Gözleriniz olur. Onlar daha iyi. Hemen de ben düzenleyeyim bunu. Hop. Bu hiperoksin lazeri. Tabii ki olmadı. Çünkü bunu koymayı yine unuttum. Niye olmadı? Şöyle mi yapacaktık? iki üç tane bir şey deneyeceğim. Bununla alakası yok. Allah Allah, niye olmadı? Bu yukarı yaptım şu an. O zaman şöyle oldu.
Olmuyor bu komut. Çalışmadı. Neyse. Kafes komutu vereyim. Kafes komutu. Bakın şu kafes komutu. Hiç ellememe gerek bile yok. Çok iyi oldu bu da. Evet. Şimdi ne yapabilirim? Time clock komutu verebilirim. Ama o herkeste var. Bakın bunu vereyim. Bu ses. Bir şey çünkü. Hı. Bunu şey yapın hemen. Bu şey sesi. T N T patlama sesi. Bu lav partikül çıkarma komutu da vereceğim. Uf, yeter ya. Üf, yanlış yere yazıp duruyorum. Ya şeyi koymayı unutuyorum ya yanlış yere yazıyorum. Şimdi şimdilik şimdilik. Nerede bakalım bu?
Hemen şunu düzeltelim. Ya yukarıda oluşturuyorum. Bakın böyle partiçle oluşturuyor. Hatta şunu şey de yapabiliriz hemen. Bu lazer komutunu da yapabiliriz. Bakın lazer de oldu. Bakın öldü. Neyse şimdi ne yapabiliriz? Çok bir şey kalmadı sanki. Hatta hiçbir şey kalmadı. Yatma komutu verebilirim. Playmate anima. Bunu yapabiliriz. Bu yüzme komutu. Bu güzel bir komut. Yüzüyorsun böyle. Bunu sleeping wall yapıp böyle yaparsanız da bunu da denemek istiyorum. Şöyle dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yapacağım. Bakın. Uyuyor gibi oluyorum. Hatta mutant Boralo komutu da vereyim. Üf ya nereye girdik be abla.
Çığlık diyoruz. Play sound, play sound. Öyle oluyordu diye hatırlıyorum. Neyse şöyle yapalım. Şimdi bu sadece bu çığlık sesiydi. Titre, titreme, playmate. Komutta şey komutu sallanıyor. Titreme. Böyle titriyorsun, sonra yere düşüyorsun, sonra tekrar titriyorsun. Böyle bir komut işte bu da. Bir tane daha komut yazalım. Son komut. Bu da kafamıza şey geçirme komutu. Olmadı. Şimdi şu komut. Diamonds slash chest Diamond Sword yazsam çalışır mı acaba? İşte anladım.
Oha. Kafamda elmas kılıç var. Bir yapayım bunu. İki yapayım. Böyle kafamda durmasını istiyorum. Ya pumpkin. Tamam. Nasıldı? Bakın. Bal kabağıyla değiştirdim. Bu da bal kabağı bal kabağı komudu. Bunu iki yapsam ne olur mesela? Bir şey yaramıyor. Neyse, bu videoda bu kadardı. Hatta ben Kevin on beş kırk beş komudu da göstereceğim. <laughs> Şimdi T P diyelim. T P yirmi hop diyeceğim. Tamam, bu son komuttu. Şimdi bu komutu da şunu şurasına ekledik mi?
Çalışmadı. Çünkü op kaldıracaksınız. Şu komutu şey yapın. Tak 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 tak. İstediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz. Şimdi son komutla bir tane Iron Golem spawn ettik. Şimdi bunu yok edeceğim. Bununla kapışacağız hemen. Bir dur. Allah bal kabağı. Çık lan kafandan. Başladık oyundan. Ama şöyle bir adaletsizlik oldu. Golem öl ölmüşsündür artık yani. Seni yamulturum. Seni yamulturum. Aha bitti bile. Bir tane daha yapayım. Mon Iron Atre Golem. Bakın bunu da yamultabiliyoruz. Da uçurduk bile ya yanlışlıkla. Yamult, nasıl yamulttuğumuzu görmediniz. Zaten hasar almıyor. Şöyle yamultuyoruz. Bakın. Böyle örs basarak hızlıca bunu halledebiliriz bence. Ah. Kolaydı. Bay bay.